Merhaba sevgili arkadaşlar. sekizinci sınıf yazılısıyla karşınızdayız. Öncelikle hocam yazılınız M E B kitabına göre mi yoksa Ferman yayınlarına göre mi diye içinizde mutlaka bu soru oluşmuştur. Arkadaşlar aslında yazılımız hem M E B'e hem de Ferman yayınlarına hitap ediyor. Sadece Ferman yayınlarında bir iki dil bilgisi konusu ki bunlardan biri cümle türleri, bir de fiil çatısı. M E B yayınlarında ise cümlenin ögelerine yer vermişler. Genellikle geriye kalan anlam sorularının zaten yüzde doksanı aynı. Yani hem M E B kitabını okuyanlar hem de Ferman yayınlarını okuyanlar yazılımızdan istifade edebilirler. O zaman durmayalım, hemen başlayalım sevgili arkadaşlar. Bir metnimiz var. Metinde yer alan bazı sözcüklerin anlamları aşağıda verilmiştir demişiz. Bu sözcükleri metinden bularak anlamlarının karşısındaki boşluğa yazınız. Şimdi sevgili arkadaşlar, madde, eşya, söz, olay, iş ve benzerinin yerine kullanılan belirsiz anlamında bir söz. Bu günlük yaşamımızda en fazla kullandığımız sözcüklerden bir tanesidir ki Arapça nesne anlamına gelmektedir. Yani Türkçe değildir sevgili arkadaşlar bu şey. Bu arada şey deyince hemen bir hatırlatma yapalım. Şey öyle bir şey ki hiçbir şeyle bitişik yazılmaz. Her şey, bir şey, çok şey. Yani şeyi nasıl yazıyormuşuz? Her zaman ayrı yazıyormuşuz arkadaşlar. Gerçekleştirmek için tasarlanan şey. Arkadaşlar bu nedir? Tabii ki de e, hedeftir arkadaşlar. Hedefimizi yazalım şuraya. Bu arada metinden şeyi de bulalım. Bu arada şey ne demiştik? Arapça nesne anlamına geliyor ama T D K'deki Türkçe sözlükteki karşılığı da bu. Gereksinim. Sevgili arkadaşlar gereksinim nedir? İhtiyaç. Ulaşılmak istenen gaye, hedef, maksat, niyet. Sizin L G S'deki şu hayallerinizi süsleyen yüzde birlik dilimler ya da yüzde birin altındakiler. Tabi bu hedefler değişebilir sevgili arkadaşlar. iki olur, üç olur, dört olur. Ama yüzde onluk hedefin dışında olmamanız lazım sevgili arkadaşlar. Bu da nedir? Amaçtır arkadaşlar. Amaç sözcüğünü de yine metnimizde arkadaşlar onu da bulduk ve sorumuzu geçiyoruz sevgili arkadaşlar. İkinci sorumuz. Aşağıda nokta nokta ile belirtilen yerleri neden sonuç, amaç sonuç, koşul sonuç ve karşılaştırma cümlesi olacak şekilde tamamlayınız. Yani öğrenciye hadi bir amaç sonuç cümlesi yaz demek işin hem ezberci kısmı hem de kolay kısmı. Bence böyle boşluk doldurmalarla çocukları tamamlatırsak daha ilgi çekici olabilir. Nokta nokta aniden evden çıktı. Peki bu amaç sonuç olsun. Ne olsun? Sınava Yetişmek için, bakın, ya da yetişebileyim diye. Çocuklar mak için, mak amacıyla olursa amaç sonuç oluyordu. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Ne oldu? Amaç oldu. Neden sonuç? Her gün düzenli kitap okuduğu için sözcük dağarcığı, dağarcığı zenginleşti. Sevgili arkadaşlar, dağarcık hazinemiz oluyor. Bu arada L G S'de genellikle sözcükte anlam sorularıyla artık öğrencilerimizi e, ters köşe yapıyor M E B. Lütfen okuyun. Okuduklarınızı anlamaya çalışın. Bilmediğiniz kelimeleri sözlüklerden araştırın arkadaşlar. Koşul sonuç. Yağmur hızlı yağarsa maç iptal olur diyelim. Ya da dereler taşar diyelim. İnşallah olmaz tabi. Karşılaştırma cümlesi. Arkadaşlar karşılaştırma en, daha, ise gibi sözcüklerle yapılıyordu. Trabzon gibi yıl içinde çok yağış alır. O zaman şöyle diyelim mi? Samsun da Trabzon gibi yıl içinde çok yağış alır. Hocam bu Samsun'da derken niye dahi kesmeyle ayırmadınız? Özel isim değil mi? E tabii ki özel isim ama bu bağlaç olan D'da sevgili arkadaşım, bağlaç olan D'da ne yapmaz? Kesinlikle kesmeyle ayrılmaz. Geçelim üçüncü sorumuza. Dizelerdeki söz sanatlarını altlarındaki boşluğa yazınız demişiz arkadaşlar. Yüce dağlar. Bu arada söz sanatı deyince arkadaşlar ne geliyordu aklımıza? Kişileştirme, benzetme, abartma. Son dönemde gördüğüm öğrencilerde bir de kavram sıkıntısı var. Yani anlatım biçimi deyince neydi hocam? Söz sanatı deyince neydi hocam? Lütfen doğru öğrenme gerçekleştirin. Ondan sonra zıtlık. Bir de ne vardı? Gevezeleştirme, yani konuşturma. Peki ona da gevezeleştirme dedim bu arada. Yüce dağlar birbirine göz eder. Bakın dağlar ne yapılmış? Kişileştirilmiş. Çünkü dağlar göz edemez. Rüzgar ile mektuplaşır, naz eder. Rüzgarla mektuplaşıyormuş bunlar. Ee, içmiş gibi geceyi bir yudumda. Sevgili arkadaşlar burada da bir abartma var. Evet. Burada kişileştirme var. Göğün mağrur bakışlı bulutları. Sevgili arkadaşlar bulut burada kişileştirilmiş. Mağrur nedir sevgili arkadaşlar? Gururlu. Arkadaşlar Arapça bir sözcük yine. Peki birinci de kişileştirme ve abartma diyebiliriz. İkinci dörtlüğümüze bakalım. Gerçek ozan yaşlanmaz, hiç ölmez. Arkadaşlar ölmemek mümkün değil. Burada bir abartma var. Gökteki yıldızlar gibidir, hiç sönmez. Yine bir abartma var. Gece yazan, gündüz yazan, içli içli saz çalan, ozan yüzyıllara meydan okuyan yaşlı çınardır. Bakın arkadaşlar burada da hem yıldızlara hem de yaşlı çınara ne yapılmış ozan? Benzetilmiş diyoruz. Ve dördüncü sorumuza geçiyoruz.
Dördüncü soru öznel nesnel sorusu sevgili arkadaşlar. Buradan her geçişimizde balkondaki yaşlı adam nereden geldiğimizi sorardı. Sevgili arkadaşlar, bu cümle nesnel bir cümledir. Aziz Sancar gibi ben de zekayla, de, zekayla değil çalışmayla başarılı olacağınızı düşünüyorum. Bakın Aziz Sancar biliyorsunuz Nobel ödülü sahibi, büyük bilim insanı ve Türk milletinin gururu, iftihar kaynağıdır. Adam ne diyor? Zekaya inanmıyorum diyor, çalışmaya. Hatta Nobel ödülünü aldığı gün evine gelmiş. E, eşi demiş ki Aziz çöpü döküver demiş. O da ya demiş ben yarım saat önce Nobel ödülü aldım. Bütün dünya beni ayakta alkışladı. Ben çöp dökmeye mi gideceğim? Azizciğim demiş. Nobel'i aldın ve bitti. Yaşam devam ediyor. Evet bakın eşi bile neye vurgu yapmış? Çalışmaya. Demek ki zaten böyle harika bir çiftten ortaya da böyle güzel bir ürün çıkmış. Nobel çıkmış. İyi ki Aziz Sancar var. Onun, onun örnek olacağı nice çocuklar yetiştirmek dileğiyle sevgili arkadaşlar. Bu tabii ki öznel bir yargıdır. Geçiyorum beşinci sorumuza. Bakın metne uygun bir başlık istemişiz. Metinden bir tane tanım cümlesi istemişiz. Metinde hangi kavramlar karşılaştırılmıştır demişiz. Bir de metnin anlatım özelliklerini göz önünde bulundurarak metinde ağır basan anlatım biçimi ve düşünceyi geliştirme yollarında ayrıca biz bakmış olalım sevgili arkadaşlar. Mehtap ve yakamoz adına şarkılar bestelenmiş, seyrine doyum olmayan iki farklı tabiat olayıdır. Bakın burada ne yapmış arkadaşlar? Tanımlama yapmış. Zaman zaman birbiriyle de karıştırılır. Evet, hep böyle deniz kenarında gezerken ne deriz? İşte yakamoz ne güzel görünüyor. Oysa o yakamoz değil. Bakalım neymiş? Halbuki yakamoz bir dalga ya da kürek hareketiyle uyarıldığında ışık saçan tek hücreli bir deniz canlısıdır. Neymiş yakamoz sevgili arkadaşlar? Bir deniz canlısıymış. Bakın yine bir tanımlama yapmış burada. Denizin ateş böceği olarak da düşünülebilir. Mikroorganizma büyüklüğündeki on binlerce yakamozun bir araya gelerek oluşturduğu bu ışık gösterisini izleyebilmek için güneş, ay, şehir ışıkları gibi diğer ışık kaynaklarının yakamozların ışığını bastırmaması gerekir. Yakamoz oluştuğunda denizde uzun floresan ışıkları yanıyormuş gibi gözükür. Kelime olarak ay ışığı anlamına gelen mehtap ise, isemizi gördük arkadaşlar bu arada. Bulutsuz gecelerde ayın deniz üzerinde yansımasıyla oluşan görüntüye denir. Sevgili arkadaşlar burada da ne yapmış? Birazdan zaten söyleyeceğim. Metne uygun başlık mehtap.
ve yakamoz. Peki. Metinden bir tane tanım cümlesi istemiş. Bakın birden fazla tanım cümlemiz var. Bunları ve yazabiliriz. Metinde hangi kavramlar karşılaştırılmış? Yine mehtap ve yakamoz karşılaştırılmış. Mehtap ve yakamoz ise ne yaptı? Bunları karşılaştırırken karşımıza çıktı. Sevgili arkadaşlar, yakamoz demek ki denizdeki canlıların bir araya gelerek çıkardıkları ışıktır. E, mehtap ise bulutsuz gecelerde ayın deniz üzerindeki yansımasıyla oluşan görüntüdür. Yani bu iki kavramı birbirine ne yapmamamız lazım? Karıştırmamamız gerekiyor. Yani ona da dikkat edelim. Peki sevgili arkadaşlar, bu metinde ne yapmış? Yazar açıklayıcı anlatım kullanmış. Yani açıklama, açıklayıcı anlatım. Peki hangi düşünceyi geliştirme yollarından faydalandır, faydalanmıştır desek? E, karşılaştırma var, tanımlama var sevgili arkadaşlar. Benzetme de sanki bir yerde vardı. Yani demek ki bu üçüne de yer verilmiş sevgili arkadaşlar. Altıncı sorumuz. Bu metinde geçen altı çizili sözcüklerden fiilimsi olanları aşağıya türlerle beraber yazınız. Artık çocuklar fiilimsiden soru kaçırmayın ya, Allah aşkına ya. Senenin başından beri fiilimsi fiilimsi. Lütfen dikkatli olalım. Fiilimsiler bir kere zaten nerede aranacak? Fiil kök ya da gövdeli sözcüklerde. Peki alt çizili sözcüklere bakıyorum. Bir kere isimlerde aramayacağım. Taraftan isim gitti. Değişiyor çekimli fiil sevgili arkadaşlar. Kip varsa gitti. Edinilen, aa, ekimiz var burada. Dıkça dikçe var burada. Sürdürülebilecek bilgi. Bakın niteledi sıfat. Ecek acak burada sıfat fiil. Erişmek isim fiil. Gelirken zarf fiil. Olmak isim fiil. Azalmasına ma isim fiil. Olarak zarf fiil. Yenilemeyenler en adlaşmış sıfat fiil. Kalkmasına ma isim fiil. Gelişen en sıfat fiil. Bunlardan istediğinizi buraya yazabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Duyulan sıfat fiil. Hocam daktilo olmaz mı? Olmaz kardeşim, o bir isim. Hocam bunun sonunda an var, olmaz mı? Olmaz çünkü isim. Tamamen olmaz mı? En var hocam, olmaz isim. Yitiriyorlar bir fiil değil mi? Çekimli fiil olmaz. Çekimli fiil olduğu için. Peki bu metnin konusu nedir diye sormuşuz arkadaşlar. Değişen teknoloji karşısında kendini yenileyememek. Bakın metni okursanız teknoloji geliştikçe değiştikçe insanların teknolojiye ayak Uyduramamasını ve güncelliklerini, dolayısıyla mesleki sürdürülebilirliklerini ne yapamıyorlar? Yitiriyorlar zamanla bunu. Özellikle biz öğretmenler ne yapmalıyız? Kendimizi sürekli güncellemeli. Güncelleyebilmek için de okumalı. Okurken de ne yapmalı? Teknolojiye de ayak uydurmalıyız sevgili arkadaşlar. Metinden bir tane yardımcı düşünce bulup yazınız. Az önce zaten bunları söyledim ama işte teknolojiyi takip etmek mesela. Takip etmek gibi diyebiliriz arkadaşlar. Güncelle, kendini güncellemek. Bakın hangisi çıkarılamaz tarzı sorular bunlardan geliyor sevgili arkadaşlar. Evet, yedinci sorumuz sevgili arkadaşlar, son sorumuz. E, yüklemin türüne göre ve yüklemin yerine göre bir sorumuz var arkadaşlar. Bu ne demek? E, soru kökümüz niye çıkmamışsa aşağıdaki cümlelerin hangisinde e, aşağıdaki cümlelerin çok pardon aşağıdaki cümleleri yükleminin yerine ve türüne göre inceleyiniz. Evsiz çocuğun durumu onu yürekten etkiledi. Etkiledi yüklem. Yüklemimiz isim mi fiil mi? Fiil. Peki yüklem sondaysa ne? Kurallı cümle sevgili arkadaşlar. Hava düne göre oldukça güzelmiş. Oldukça güzelmiş arkadaşlar yüklem. Hocam niye beraber aldınız bunu? Çünkü bu isim soylu bir yüklem. İsim soylu olduğu için de bu dıkça dikçe zarfını da ne yapmam gerekiyor? Beraber almam gerekiyor. İsim yüklem. Sonda olduğu için de kurallı sevgili arkadaşlar. Kınalı Hasan öne atıldı bir adım. Bakın yüklemimiz öne atıldı arkadaşlar. Öne atılmak. İşi yapan Kınalı Hasan'mış. Öznemiz sevgili arkadaşlar. Nedir bu? Fiil yüklemdir. O cümlenin ortasında olduğu için de nedir bu arkadaşlar? Devriktir. Protestocu işçiler bugün de fabrikada değillerdi. Değil hiçbir zaman tek başına yüklem alınamaz sevgili arkadaşlar. Beraber alıyorum. Değil isim soylu. Hocam niye isim soylu? Peki olumlu yapın bunu. Protestocu işçiler bugün de fabrikadaydı. Fabrikada değillerdi. Bakın isim oldu. Sonda olduğu için kurallı oldu sevgili arkadaşlar. Dikkat edelim. Köpeğimiz Archie çok asil bir hayvandır. Son kelimen isimse geriye demiştim. Go yapıyoruz. Nasıl hayvan? Çok asil bir hayvan. Bu bir sıfat tamlamasıdır sevgili arkadaşlar. Yani isim soylu yüklemdir. Sonda olduğu için de nedir arkadaşlar? Kurallı bir cümledir. Düşündüm yaylada tüm yaz geleceğimi sevgili arkadaşlar. Bu cümlenin yüklemi düşündümdür. Düşündüm fiil yüklemdir. Sonda değildir. Başta olduğu için de devrik bir cümledir sevgili arkadaşlar. Şimdi M E B yayınlarında cümlenin ögelerini de soruyor sevgili arkadaşlar. Sadece bu soru hariç cümlenin ögeleriyle yer değiştiğimizde hem M E B yayınlarına hem Ferman yayınlarına hitap eden bir yazılı oldu. Unutmayın. Birazdan ikincisini de çözeceğim bunun zaten. Yukarıda verilen özelliklerin hepsini taşıyan bir hikaye edici metin. Hikaye edici metin ne olabilir? Anı, öykü, işte atıyorum masal olabilir. Değil mi? Tabi burada bir hayvanın ağzıyla fable olabilir. Bunu da giriş, gelişme, sonuç, serim, düğüm, çözüm şeklinde ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızı takip edin. Çevrenizde de paylaşın. Hepinizi seviyorum. Teşekkürler gençler.